Gelecek kaygısı Ceyda'nın hayatında büyük bir yer kaplıyordu. Sürekli geleceğin neler getireceğini düşünüyor, hata yapmaktan çekiniyor ve atacağı adımları hep birine danışmak istiyordu. Fal baktırmak, büyüyle geleceği görmeye çalışmak ve medyumla görüşerek gelecekten haber almak gibi türlü yöntemlere başvuruyordu. Arkadaşları bu kadar büyü, medyumluk işlerine girmemesi gerektiğini, bu işin sonunun iyi olmayacağını öğütlese de Ceyda kararlıydı. Bu konular hakkında araştırma yaparken geleceği haber verebilecek bazı doğaüstü varlıklar olduğunu ve doğru teknikle çağrıldıklarında işe yaradıklarını öğrendi. Önceki yöntemlerden içine sinen bir sonuç alamamıştı. Bu yöntemden umutluydu, kafayı takmıştı. Tam olarak ne yapılması gerektiğini öğrenip onu yapacaktı. Ceyda bu işe o kadar kafa yoruyordu ki çevresindekiler de bu takıntısından rahatsız olmaya başlamıştı. Bir gece rüyasında beyazlar içerisinde bir kadın silüeti girdi ve Ceyda'ya bu işe fazla uğraşmaması gerektiğini, bu şekilde geleceği öğrenebilecek olsa bile boş vermesi gerektiğini öğütledi. Ceyda bu rüyadan çok etkilenmişti. Ama vazgeçmek bir yana geleceği öğrenebileceğini duymak içini rahatlatmıştı. Zaman geçtikçe Ceyda ruh çağırma seansları yapmaya başladı. Ama bir gelişme göremedi. Gittikçe içine kapanmış, daha yalnız bir hayat sürmeye başlamıştı. Yakın arkadaşlarından Deniz, Ceyda ile bu işi bırakması gerektiği hakkında konuştu. Bir musallata neden olabileceğini söyledikçe Ceyda sinirleniyor, kızdan, arkadaşından soğuyordu. Bir gece rüyasına yine o beyazlar içerisinde kadın silüeti girdi. Ceyda'ya şöyle diyordu. Ceyda, Deniz senin dostun değil. Ondan kendini koru. Senin iyiliğini istemiyor. Senin iyiliğini istemeyen sırf o değil, başkaları da var. Dikkatli ol, dedi. Ceyda rüyadan titreyerek uyandı. Çok etkilenmişti. Deniz yıllardır arkadaşıydı. Ama rüyadaki kadın da içten içe haklıydı. İlerleyen günlerde ister istemez Deniz'e soğuk davranmaya başlamıştı. Onunla görüşmediği sürece kendini daha huzurlu hissetmeye başlamıştı ama hayatta işleri de pek iyi gitmiyordu. İş yerinde sorunları vardı. Erkek arkadaşı ile sorunlar yaşıyordu. İyicene içine kapanık bir hale gelmişti. Bir gece rüyasına yine o beyazlı elbiseli kadın silüeti girdi. Ceyda'ya, erkek arkadaşın senin için iyi şeyler düşünmüyor. O da diğerleri gibi seni üzecek. Hatta onlardan daha çok üzecek. Yol yakınken ayrıl, kurtul diyordu. Ceyda uyanınca rüyada duyduklarını düşündü. Erkek arkadaşından zaten bir tuhaflık seziyordu. Çok zaman kendisini üzmüştü. Aslında çok da güvenilir biri değildi. Tüm bunları düşününce rüyalarına giren kadının hep doğruları söylediğini fark etti. Belki de kendisinin iyiliğini isteyen tek kişi rüyalarına giren bu kadındı. Erkek arkadaşıyla arasında mesafe koymaya karar vermişti. Çoğu zaman aramalarına cevap vermiyordu. Konuştukları zaman da onu tersliyordu. Ceyda bunalıma girmeye başlamıştı. Ne yakın arkadaşı Deniz ne de sevdiği adam onun iyiliğini istemiyordu.
Kime güvenebileceğini bilemez hale gelmişti. İş yerinde de sorunları devam ediyordu. Rüyasına giren kadın silüeti bu sefer de iş yerindeki kadın arkadaşlarının onun arkasından konuştuklarını, onunla dalga geçtiklerini, tek hedeflerinin Ceyda'yı işinden kovdurmak olduğunu söylüyordu. Onlar güvenilmez şeytanlar olarak tanımlıyordu. Ceyda yaşadıklarının rüya mı yoksa gerçek mi olduğunu sorgulamaya başlamıştı. Bu kadını gerçekten görüyor muydu yoksa sadece rüyalarında mı vardı? Artık işe gidemez olmuştu. Gündüzleri uyuyor, tüm gece mum ışığında oturup düşünüyordu. Bir akşamüstü komşusu kapıyı çaldı. Ceyda kapıyı açtı. Yaşlı komşusu Ceyda'ya, "Kızım aşure yaptık, sana da getirdim. Afiyet olsun," dedi. Ceyda kadına boş boş bakıyordu. Yaşlı kadın, "Ceyda kızım hasta mısın? İyi görünmüyorsun. Kilo da vermişsin. Bir şeye ihtiyacın varsa söyle," dedi. Ceyda kısaca yok bir şey diyerek onu tersledi ve kapıyı kapattı. Aşureyi mutfağa götürdü ama yemeye cesaret edemiyordu. Herkes onun düşmanıydı. Belki de komşusu onu zehirlemeye çalışıyordu. Bu dünyada hiç seveni kalmamış gibi hissediyordu. O gece mum ışığında uzun uzun düşündü. Belki de bu şehirden gitmeliydi. Bir sürü şeytan burada onun kötülüğünü istiyordu. Ceyda o gece artık uyar uyanık haldeyken beyaz elbiseli kadının sesini duymaya başlamıştı. Kadın ona bu dünyada hiç seveni kalmadığını, kimseye güvenmemesi gerektiğini söylüyordu. Ceyda kapı zilinin acı acı çalmasıyla irkildi. Gelen en yakın arkadaşı Deniz'di. Ceyda'yı böyle zayıf ve solgun görünce şok olmuştu. Ceyda izin vermese de Deniz içeri girdi. Ceyda'ya, "Kızım ne hale gelmişsin, ne oluyor burada, neden karanlıkta oturuyorsun, neden işe gitmiyorsun?" dedi. Öfkeliydi. Ceyda daha da öfkeliydi. "Deniz, sen benim iyiliğimi ister gibi konuşma. Hepiniz şeytansınız. Tek istediğiniz beni mahvetmek," dedi. Deniz duydukları karşısında şok olmuştu. Ceyda'nın masasının üstünde bir sürü küçük kemik ve saç parçaları ve bir sürü paçavra görmüştü. O an Ceyda'nın hala bazı doğaüstü varlıkları çağırmaya çalıştığını anlamıştı. Hızlıca gidip masanın üstündeki paçavraları toplamaya başladı. Hepsini çöpe atacaktı. Ceyda bir hışımla Deniz'i itti. "Defol buradan şeytan" diye bağırıyordu. Deniz yıllardır beraber zaman geçirdiği arkadaşını bu halde gördüğü için çok üzgündü. "Bunları sana kim söylüyor? Nasıl buna inanırsın?" dedi Ceyda'ya. Ceyda ise Deniz'e, "Biri bana yardım ediyor. Bütün her şeyi bana anlattı. Sen benim dostum falan değilsin" diye haykırıyordu. Deniz artık emindi. Bir mahlukat Ceyda'ya musallat olmuştu. Ceyda'ya, "O senin arkadaşın falan değil. Seni yavaş yavaş öldürüyor. Sana musallat olmuş. Bırak sana yardım edeyim" dese de Ceyda sadece kafasında o beyaz elbiseli kadının sesini duyuyordu. Kadın ona, "Deniz'den kurtul. Yoksa o seni zehirleyecek. Ben senin tek dostunum" diyordu. Sonunda Ceyda eline bir bıçak geçirip Deniz'in üstüne yürüdü. Onu evden kovdu.
Deniz kalbi ağzında evden kaçarak çıktı. Ceyda'nın sonunda sürekli çağırdığı o doğaüstü varlıkların etkisi altına girdiğinden emindi. Geleceği duymak için peşinden koştuğu ve dost bildiği o mahluklar sonunda kendisine musallat olmuştu ve hayatını karartıyordu. Bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa YouTube kanalımız Esrarengiz Gerçekleri takip etmeyi unutmayın.